Merhaba arkadaşlar. Şimdi size formalarımı göstereceğim. Formalarımı göstermeden önce abone ve like atmayı unutmayın. Bakın hiç abone ve like atmıyorsunuz. Atmazsanız ben de bu tür videoları, FC Mobile videolarını çekmem. Sizi seviyorum. Şimdi formalara geçelim. Şöyle. Sergio Ramos forması arkadaşlar. Prime dönemindeki Real Madrid Sergio Ramos forması. Bu Kylian Mbappe Paris'teki hali, şimdi Real Madrid'e transfer oldu. O da çok süratli ve iyi bir futbolcu arkadaşlar. Bu da Neymar'ın Brezilya'daki forması. O da çok iyi bir futbolcu arkadaşlar gerçekten. Bu Aboubakar çok sevilmese de, formsuz olsa da, maça çıkmasa da ben iyi olduğu zamanlar da almıştım. Şimdi yani iyi değil. Bu işte Cristiano Ronaldo. Çok iyi bir futbolcu. Dünyanın en iyi futbolcusu diyebiliriz. Manchester United'daki hali. Bu da benim Beşiktaş'ta kendi 9 numara Ömer forma. Yani kendi adımı yazdırdım. Böyle abone ve like atmayı unutmayın. Yine söylüyorum.